Ee, yatağa gelmeyecek misin? Nem var?
Rana Hanım haklı galiba. Ben kötü bir anne miyim Haluk?
Hayır, saçmalıyor ablam. Zor olur onun yenilikleri kabullenmesi. O neyi nasıl yaptığına kızmıyor ki. Onun gibi yapmadığına kızıyor.
Ama Selin'i disipline etmek konusunda haklı galiba.
İşte değil. Tamam. Selin bir yanlış yapmış olabilir. Ama biz hayatımızı ona öğüt vererek geçiremeyiz ki. Yaşamadan öğrenemez.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Dön sırtını, rahatla biraz da. Değil mi?
Ne yapıyorsun Haluk?
Bununla mı uyuyacaksın?
Yani?
Yanisi
Ben Selin'e gereken cezayı vereceğim. Sen de Ali ile konuş, olur mu Haluk?
konuşuruz. Artık çocuklarla ilgilendiğin yetmez mi? Biraz da kocanla ilgilen.
Biz bugün evlendik değil mi?
Bilmem. <laughs> Evet. Sayende.
Biz bize çok güzel oldu bence. Kendi kendimize.
Sen mutluysan oldu.
Haluk çok özür dilerim. Kızların babasından beri hiç kimse girmemişti benim hayatıma.
Tamam, sakin ol. Sakin ol. Benim için hiç önemli değil gerçekten.
Kendimi çok tuhaf hissediyorum.
Niçin? Daha yeni evlendik. Önümüzde yıllar var. Hem bugün çok da yorulduk, değil mi? Benim bugüne dair tek beklentim sana sarılıp uyumak.
Kim var orada? Ya, kimsin sen? Ya kimsin? Ya bırak beni!
Ne oldu aşkım? Ne oldu, iyi misin? Ha?
Çok kötü bir kabus gördüm.
Tamam, geçti. Geçti canım, geçti.
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları? Bir yüzüm güneşe baksa, bir yanıma.